Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got Diego. Diego. Say hasta luego. Luego. Movie in rapping kilo. Yeah. Snub nose with potato. Take, take out. No monkey in the jungle, fly hot like a sauna.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Sudenaz. Bugün sizlere kısa tatil vlogu çekiyorum. Sabah yedide kalktık ve yola çıktık. Burada da zaten biraz dışarıyı gösteriyorum. O şekilde yani umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Yolculuğumuz iki saat sürdü ve ben de size böyle kısa kısa yoldayken çekmek istedim. Evet, şimdi ise geldik ve evden çıkmadan önce kahvaltı etmemiştik ve onun için yanımıza birkaç bir şey aldık. Kahvaltımızı ettik, sonra size denizi falan gösteriyorum. Şezlonglar vardı, onlardan biz de kiraladık, o şekilde yani. Kumla oynamak için yanımıza eşya getirmiştik. Onları da size göstermek istedim. Ee, biraz oynadıktan sonra denize giriyorum. Fakat denizde çok fazla çekemedim. Biz sabah yedide yola çıkmıştık ve dokuz gibi oradaydık ama kahvaltı ettik derken saat on oldu. Sonra zaten direkt denize girdik. Ee, öğlene doğru da bayağı rüzgar çıkmaya başladı. O yüzden denizde de dalga oluyordu. Ben de biraz onu göstermek istedim.
Ve ondan sonra size ağaçları falan gösteriyorum. Şimdi ise bir şeyler yemeye gidiyoruz. Ee, onu da size göstermek istedim. Ve uzun zamandır paten kaymadığımı fark ettim. Ve fırsat bulmuşken biraz paten kayıyorum. Bunu da sizlere göstermek istedim. Çünkü daha önceki videolarımda hiç paten kaymamıştım ve bu videoda böyle bir farklılık yapmak istedim. Ve ondan sonra markete gidiyoruz. Onu da sizlere göstermek istedim.